Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuz Poyraz Karayelcilere özel. Evet, Poyraz Karayelcilere buradan çok selam. Poyraz Karayel dizisini izleyenlere özel bir video arkadaşlar bu. Şimdi biliyorsunuzdur ki Poyraz Karayel 82. bölümüyle ekranlara veda edecek bu çarşamba. Yani arkadaşlar şu an pazartesi günü, ben bu videoyu çekerken pazartesi akşamı ama iki gün sonra, yani salı değil öbürsü gün çarşamba ekranlara bye bye diyecek, görüşürüz diyecek Poyraz Karayel. Tabii ki içimiz burkuk ama yani bir gün bitecekti. Yani bir gün final gelecekti. Bir gün veda edecekti ekranlara ve arkadaşlar o gün geliyor. Evet, artık o bölüm geldi yani 82. bölümde gidiyor Poyraz Karayel. Şimdi arkadaşlar peki bu video niye çekiliyor? Evet, bu video Poyraz Karayelciler için niye çekiliyor diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar Poyraz Karayel'in başlıktan da anladığınız gibi finalini size çok güzel bir şekilde tahmin edeceğim burada. Hatta ben tahmin ettim, sizle paylaşacağım bugün. Şimdi arkadaşlar Poyraz Karayel'in 82. bölümde vedasında acaba sonunda ne olacak? En sonunda, tamam mı? En sonunda yani dizi nasıl bitecek? Yani finaldeki olaylar değil de işte finalin en sonu. Asıl son yani, anladınız mı? Nasıl bitecek dizi? Şimdi arkadaşlar ben size tahminlerimi söyleyeceğim. Siz bana diyeceksiniz ki benim hakkımda şu an ya lan oğlum sen ne diyorsun, ne saçmalıyorsun, sen salak mısın, nesin, bilmem nesin, nereden çıkardın bunları diyeceksiniz. Ama arkadaşlar bakın, videonun sonuna kadar izleyin. Siz de bana hak vereceksiniz. İlk önce tahminlerimi söyleyeceğim. Sonra bu fikirleri, bu tahminleri nereden, hani neye dayanarak söylediğimi de size de göstereceğim. Siz de cidden bana hak vereceksiniz. Siz de o yönde düşünmeye başlayacaksınız. Evet, o zaman başlayalım hadi. Arkadaşlar şimdi dizinin sonunu size söylüyorum. Hazırlıklı olun. Evet, şu an hazırlıklı olun. Şu an söylüyorum. Kendimi şey gibi hissettim böyle. Acun macun bekletiyor ya böyle kuşağı açarken. Neyse arkadaşlar, dizinin sonunda Ayşegül karakteri ölüyor. Evet, tahminlerimce Ayşegül karakteri ölüyor. Yani bunların hepsi tahminlerimce, yanlış anlamayın. Ayşegül karakterini kaybediyoruz. Poyraz karakteri ne oluyor peki? Evet, Poyraz'a ne oluyor peki? Poyraz aklını çıldırıyor. Evet. Poyraz söyledi ki, Poyraz karakteri şöyle dedi. Aklımı çıldıracağım, aklımı çıldıracağım, aklımı çıldıracağım diye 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 en sonunda aklını çıldıracak. En sonunda arkadaşlar Poyraz tımarhaneye kapatılacak. Şimdi bu arada burada ciddiyim, hani şu an şey yapmıyorum, hani gırgırına dalgasına şey yapmıyorum. Cidden Ayşegül karakterini kaybedeceğiz ve Poyraz karakteri tabii ki Ayşegül olmayınca, Ayşegül hayatını kaybedince, Ayşegül gidince delirecek, cidden delirecek ve onu kapatacaklar tımarhaneye. Şimdi bunlara nereden dayanıyorum? Bunlar nereden bana birden geldi? Nereden esti bunlar bana böyle dank etti? Hemen arkadaşlar o zaman ona geçelim. Şimdi evet, en son kaçıncı bölümdeydik biz? 81'deydik değil mi? En son 81 yayınlandı yani. O zaman arkadaşlar 81'den kaç bölüm? 11 bölüm geri gidiyoruz. Evet, 11 bölüm geriye gidiyoruz şimdi ve YouTube'u açıyoruz hemen şuradan. YouTube'u açıyoruz ve arkadaşlar yazıyoruz buraya. 11 tane bölüm geri gidince ne oluyor? Poyraz Karayel 70. bölüm oluyor değil mi? Evet, 81'den 11 çıkınca 70. bölüm. 70. bölüm yazıyoruz. Poyraz Karayel 70. bölüm. Ve arkadaşlar bir boşluk daha bırakıp yanına şunu ekliyoruz. Evet. Bir adam vardı Bir de kız. Evet, bir de bunu ekliyoruz sonuna ve burada çıkan videoyu izliyoruz. Bu video ne videosu arkadaşlar sizce? Evet, bu video 70. bölümdeki Cevher Albay ve Poyraz'ın konuşmasının olduğu sahne. Dikkatli dinleyin. Özellikle Poyraz'ın, bir dakika sesi açmamız lazım biraz daha. Özellikle Poyraz'ın sözlerine iyi kulak verin. Şimdi abi kendimi çok şey hissettim. Böyle hani bir yerden bir şey çıkarınca biliyor musun? Şu an kendimi hani şey gibi, Sherlock Holmes gibi hissettim. Bayağı çözüyorum şu an. Şimdi arkadaşlar bakın, dikkat edin burada. Albay ile Poyraz'ın konuşmalarına çok dikkat, tamam mı? Evet. Pür dikkat izliyoruz şu an.
Bu günler de geçer mi be albayım?
Geçer be evladım. Bu da geçer.
Hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçiyor. Bu acılar bir türlü geçmiyor be albayım.
Ne filmi be evladım?
Bir oğlan, bir kız var. Bir de büyük bir gemi. Gemi sonunda batıyor.
Peki ama sen bana filmin sonunu söyledin evlat.
Söylerim albayım. Söylerim. Sana bu dünyadaki bütün filmlerin sonunu söylerim. Hayat da böyle bir şey değil mi zaten? Sonunda öleceğini biliyorsun. Bile bile yine de yaşıyorsun. Hatta aşık olmaktan da geri durmuyorsun.
Peki evladım. Senin filmin sonu nasıl?
Evet.
Bir adam var, bir de bir kız.
Bir adam var, bir de bir kız. Şu an Poyraz'ın, ya Albay Poyraz, bu aralarında konuşmayı anladınız, aralarındaki şeyi anladınız. Albay Poyraz'a diyor ki senin filminin sonu ne be evladım diyor. Poyraz da şu an açıklıyor. Bir adam vardı, bir de kız. Dinliyoruz.
Birbirlerini çok seviyorlar.
Birbirlerini çok seviyorlar.
Sonra bir tanesi ölüyor.
Bir tanesi ölüyor.
Diğeri dayanamıyor. Akıl hastanesine kapatıyorlar.
Ah.
Gördünüz mü? Direkt söylüyor.
Peki hangisi bu evladım?
Onu da merak et albayım.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Poyraz zaten, Poyraz karakteri yani İlker Kaleli yani ağzından Poyraz Karayel dizisinin sonunu söyledi zaten bu bölümde, bu sahnede. Bir adam vardı, bir tane de kız. Birbirlerini çok seviyorlar. Bir tanesi ölüyor, diğerini akıl hastanesine kapatıyorlar. Tıpkı bu sözleri söyledi değil mi? Aynılarını söyledi. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki Ayşegül'ün öldüğünü nereden çıkardın? Belki Poyraz ölecek. Arkadaşlar Poyraz bir kere sezon finalinden diğer sezona bağlanan anda, yani çok şey bir yerde, önemli bir yerde zaten Öldü aslında, anladınız mı? Hani öldü tekrar işte yaşadı falan, anladınız mı? Poyraz o yüzden bence ölmeyecek. Poyraz değil de Ayşegül olacak orada ölen. Çünkü yani Poyraz'ın ölmesi biraz saçma kaçar. Yani siz de şu an bence öyle düşünüyorsunuz. Ayşegül'ün ölmesi eğer böyle bitecekse son, bu şekilde bitecekse büyük ihtimal ki ben böyle düşünüyorum. Cidden çünkü hani böyle ilginç ya. Ben böyle şeyler olabiliyor çünkü hani oyunlarda easter egg'ler falan olur, anladınız mı? Hani böyle yapımcılar mesajlar bırakır falan. Bu şekilde arkadaşlar aynısı yani. Burada 70. bölümde Poyraz Karayel dizisinin sonu bence söyleniyor. Poyraz karakterinin kendi ağzından çıkıyor bunlar. Tabii ki inşallah bu şekilde bitmez. Yani inşallah Ayşegül ölüp de işte Poyraz hakkı delirmez mi? İnşallah kötü bir sonla bitmez yani. Bayağı hüzünlü bir bölüm olur çünkü hüzünlü bir veda olur. İnşallah mutlu sonla biter. Ama arkadaşlar çünkü şöyle bir şey var. Akılda kalması açısından da yönetmen bu şekilde bitirebilir senaryonun sonunu. Filmi denebilir. Film dizi olayı bu arada şey arkadaşlar, dizi film bunlar. Film yani film. Filmin sonu bitebilir. Böyle. Bu dizi filmin sonu bu şekilde bitebilir. Maalesef. Evet arkadaşlar, benim tahminlerim bu şekildeydi. Umarım <laughs> doğru çıkmaz. Umarım haklı değilimdir. Ama haklıysam ben zaten çarşamba gününün gecesi, evet çarşamba gününün gecesi final olduğunda, dizi bittiğinde bu video yorumlar gelecektir. Vay be adam bildi, vay adam kahin, vay adam şuradan buldu, şuradan çözdü tarzı yorumlar illaki gelecektir. Ama arkadaşlar bu sadece benim tahminim. <laughs> Çıkmazsa da lütfen gelip dalga geçmeyin, saçmaladın saçmaladın diye. Ben arkadaşlar bu şekilde düşünüyorum ve hani mantıklı bir şey kurmuşum bence, değil mi? Anladınız mı? Öylesine tahmin etmedim yani. Buradan direkt bir kesitten, anladınız mı? Oradan direkt oradan çözdüm yani olayı. Neyse, ilk defa bir dizi hakkında galiba video oluşturdum. <laughs> Evet, galiba öyle oldu. Ama arkadaşlar ben yerli dizilerimizi çok seviyorum. Yani yerli diziyi çok eleştirenler var. Yerli dizileri hani izlemeyenler falan var. Yabancı dizi takip edenler var. Ben de hem de yabancı diziler takip ediyorum. Game of Thrones, onları takip ediyorum ama yerli diziler arkadaşlar çok güzel bence. Özellikle Poyraz Karayel olsun. Medcezir bir kere çok kaliteli bir diziydi. Yani hani kişiden kişiye değişir, işte yok şey dizisi, yok yani onu izleyen erkek değildir tarzı şeyler geliyor. Medcezir bence çok kaliteli bir dizi. İçeride özellikle şu an en kaliteli dizilerden biri gösteriliyor. Bu şekilde yani arkadaşlar yerli dizilerimiz bence çok güzel. Hani neyi eksik o yabancı dizilerden ben onu anlamıyorum. Ben hani çoğu yerli dizimizi takip ettim. Yani Ezel olsun, Suskunlar olsun falan. Çoğunu severek izledim yani. O şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Bir sonraki bu şekilde Sherlock Holmes, Sherlock Holmes videolarında görüşürüz inşallah. Bye bye.